Bu ara bakımlarını kullanıyoruz şu anda. Kimin geldiğini söyler misin? İpek kirpik kozmetik amaçlı kullandığımız, insanların hayatını kolaylaştıran bir işlemdir. Nasıl? Çalışan kadınların özellikle hayatını kolaylaştırıyoruz. Gün içerisinde bir makyaj tazeleme ihtiyacı yoktur. Ama daha öncesinde bu ipek kirpik kozmetik değil, bir tık daha insanların hayatında daha iyi izler bırakabilmek için çıkmıştır. Nedir bu? Kemoterapi ve alopesi hastaları için ilk önce üretilmiştir. Onların kirpikleri olmadığı için ve daha güzel takma kirpikten sonrasında daha uzun ve daha kalıcı bir işlem olarak uzun süreli kullanabileceği bir şeydir. Kişinin göz yapısına ve yüz yapısına bakılarak ona göre bir dizayn yapıyoruz. Nasıl yapılır? Kişinin kendi kirpiklerini temizledikten sonra, özel bir solüsyonla temizledikten sonra, kuruttuktan sonra kendi özel yapıştırıcısı ve kendi kirpiklerimiz, yani bunlar nasıl kaşmir kirpiklerle üzerine bir eklenti yapıyoruz. Aslında hani en kolayı nasıl anlatabilirim? Kadınlar saçlarına nasıl kaynak taktırıyorlarsa bunların tekli olanı ya da üçlü olanı ya da 3D, 5D, 6D gibi olanlarının hepsini kirpiğe şekil vererek takıyoruz. Özel bir yapıştırıcıyla takıyoruz. Daha sonra kuruyor. Yaklaşık 3 ay kadar kullanabiliyor. İpek kirpiğin faydaları tabii ki var. Günlük hayatımızı ilk önce kolaylaştırıyor. Çünkü gün içerisinde işte biraz önce söylediğim gibi makyaj tazeleme ihtiyacı hissetmiyoruz. Göz altlarında biriken bir kalıntı olmuyor ya da maskaranın işte suya girdikten sonra akmasında var ama ipek kirpikte öyle bir şey yok. Asla havuza, denize çok rahatlıkla girebiliyorsunuz. Zararları, eğer kişi kendi kirpiğini düzgün kullanamıyorsa ve beraberinde bizim taktığımız kirpikleri aslında kopartıyorsa o zaman ancak zararı olabilir. Fakat gözün yapısına ya da gözün işte kirpiklerine hiçbir zararı yoktur. İşte kendi kirpiklerinizi döküyor mu? Hayır, dökmüyor. Kendiniz koparmadığınız müddetçe hiçbir zararı olmaz. Aksine uzamasını sağlıyor. Daha sağlıklı uzayabiliyor. Kirpiklerimiz aynı saçlarımız gibi günde bir iki tane dökülebilir. Döküldüğü kirpikleri biz görmüyoruz. Görmediğimiz için de aslında kirpiklerimiz bizim dökülmüş gibi hissediyoruz. Fakat öyle bir şey değildir.
Artı çok güzel gözüküyor. Çok konforlu bir işlem ve hayatımızı her zaman, her daim kolaylaştıran bir işlemdir. Kimlere yapılmaz? Gözünde hastalığı olan, göz alerjisi olan, özellikle de çok fazlasıyla işte lens kullanan, yani farklı renkli lensler kullandığında değişik değişik, günlük gün içerisinde o lenslere düzgün bakmıyorsa ve kirpiklerine düzgün bakmıyorsa ne yazık ki sıkıntı yaratabiliyor. Kirpikleri temiz kullanmak bizim için çok önemli. Yani gün içerisinde en azından bir kere taramamız. İşte bunlar yıkamayalım, uzun süreli kalsın gibi bir düşüncede asla olmamamız gerekiyor. Arpacık dediğimiz hastalığı olan kişilere asla kullanmıyoruz. Göz egzaması olan kişilere asla yapmıyoruz. Beraberinde farklı psikolojik hastalıkları olan kişilere de çalışmıyoruz. <laughs> Sivas'ta bir numarayız diyebilirim. Çünkü iyi bir markayla çalışıyorum, iyi bir firmayla çalışıyorum. Yapıştırıcılar Çin'den gelen ürünler var. Çin üretimi olan ürünler var ve bunlar gerçekten çok ciddi manada alerjik reaksiyon gösterebiliyor. Fakat bizim getirdiğimiz bir Rus firmasıyla çalışıyorum, bir de Kore firmasıyla çalışıyorum. Bunlar anti-alerjiktir. Asla göze bir zararı olmaz. Kullanan hiçbir müşterimde bir sıkıntı, bir sorun yaşamadım bu vakte kadar. Kaç çeşit kirpik kullanıyoruz? Yaklaşık 5 çeşit kirpik kullanıyoruz ama ortalama zaten 12 tane çeşit vardır. Bu 5 çeşit sadece Türkler için olabilir ne diyebiliriz. Yani farklı volümlerde ve farklı uzunluklarda çalışıyoruz. Islak efektli çalışabiliyoruz. Cat eyes çalışabiliyoruz. Yani kedi göz dediğimiz. Daha yoğun çalışabiliyoruz. Rus volüm çalışabiliyoruz. Çok klasik çalışabiliyoruz. Minimal çalışabiliyoruz. Bu müşterimizin isteğine bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. İşte düzgün bir şekilde bakılan kirpik hiçbir şekilde sorun yaratmaz. Yani 2,5-3 yıl kullanan bir fiil sabah çıkarttırıp akşam taktıran birçok müşterim var ve bunlar hiçbiri sorun yaşamadı. Kirpiğinizin dibinde çok fazlasıyla makyaj kalıntısı bırakırsanız, beraberinde çok fazlasıyla kaşırsanız, minimal bir şekilde işte diyelim ki kişi ben oraya işte rimelleyeyim ya da başka bir şeyle süsleyeyim, eyeliner kullanayım ama bir öncesinde göz enfeksiyonu mutlaka yaşamıştır. Sonrasında o eyeliner'ı kirpiğin dibine çektiğinde orada ne yazık ki bir hava sirkülasyonu olmayacaktır. Dolayısıyla da bir şişme yaşayabilir. Kişinin kendi temizliği çok çok önemli. Kişisel bakımına verdiği önem çok önemli. Yani sabahleyin normal standart yüzümüzü nasıl yıkıyorsak bu şekilde yıkayıp sonrasında da sadece bir ipek kirpik fırçasıyla fırçalayıp dışarı çıkabiliyoruz. Ama bunun üzerine işte diyelim ki başka bir şeyler yapalım. Yani müşteri farklı şeyler kullanıyor. Ya da temiz olmayan bir yastıkta yüzüstü yattı diyelim. Ya da işte havuza girdi ama havuzdan sonra ya da denizden sonra asla normal bir suyla temizlemedi diyelim. Tabii ki bunlar tamamen kullanımla alakalı olan bir şey.
Sosyal medyada gördüklerinizin bazıları ne yazık ki asparagas haber, bazıları da gerçekten haber. İşte mesela çok ilginç olan bir şey var. İşte saç biti gibi kirpik biti var mıdır? Vardır. Ama kadın bir <laughs> yıldır asla temizlememiştir ve deli gibi yapıştırıyordur. O zaman olabilir. Yani temizlik en önemli olan, bizim için en değer verdiğimiz şey temizlik. Çok fazlasıyla farklı farlar kullanıp onu da temizlemediği zaman ya da fondöten de kullandığı zaman aynı sorunu yaşayacaksınız. Yani kişiyle alakalı, bizimle alakalı hiçbir sorun yok açıkçası. Yani işte misal diyelim ki bir yerde 850 TL yapılıyor, bir yerde 400 TL yapılıyor. İşte hangisini tercih edersiniz? Pahalı olanı mı tercih edersiniz? Hayır. Bunun bir ortalama ücreti vardır. Sivas piyasası aslında çok belirgin. Evet, 850 liraya ya da 1000 küsür liralara yapılan kirpikler de vardır. Bizim kendi salonumuzun fiyatını tabii ki belirtmek istemiyorum ama merdiven altı yapılan kirpikler var mıdır? Vardır. Nasıl kirpikler? Bunlar aslında sadece kozmetik markalarını, daha doğrusu kozmetik firmalarının sattığı plastik kirpikler vardır. Bunları çok cüzi rakamlara alıyorlar ve çok yüksek rakamlara takıyorlar. Çalışanlar için belki büyük bir para getirisi olabilir ama ne yazık ki kullanıcılar için iyi bir sonuç doğurmuyor. Çünkü onlar plastik. Biz tamamen kaşmir kirpik kullanıyoruz. Tamamen doğal kıldan kullanıyoruz açıkçası. O yüzden çok hafif, çok kullanımı rahat, ergonomik bir şekilde biz o işlemi yapabiliyoruz. Bizim en büyük lüksümüz odur. Yani müşterinin anlaması çok mümkün değil ama yine de her halükarda ipek kirpiğe dokunduğu zaman bile o dokuyu çok rahatlıkla anlayabilir. Gerçek kıl ya da plastik olduğunu. Birincisi o. İkincisi mutlaka ve mutlaka kişiye özel işte cımbızların mutlaka dezenfekte edilmesi gerekiyor. İşte mikrobrush yani fırçalarımızın tek kullanımlık olması gerekiyor. Bantların, göz bantlarının tek kullanımlık olması gerekiyor. Bunlar kesinlikle önemli olan şeylerdir. Artı beraberinde kullandıkları yapıştırıcı, solüsyon ve beraberinde işte sabitleyicilerin tamamen bandrollü olması gerekiyor. İşte merdiven altı ya da İstanbul'dan farklı yerlerden aldıkları ürünleri kullandıklarında %99 bir şişme, bir alerjik reaksiyon göreceklerdir ve uzun süreli de zaten müşteri bunu kullanamayacaktır. Şu beyazları kullansın.